Her eğitim, her yolculuk, her kitap aslında Platon'un mağarasından çıkıştır.
Bambaşka bir şeyle gelmiştim aslında. P dört C e, eğitimlerime destek olur diye, belki oradan farklı bir yaklaşım, bir şey kaparım diye. Ama bambaşka bir şeyin içerisine düştüm. Çok bambaşka kapılar açtı bana. E, hatta bu konuda derinleşmeyi de düşünüyorum. E, ben hepinize teşekkür ediyorum. Seviyorum sizleri.
Hani varoluştan bahsediyoruz ya, e, varoluşumuz için bir şeyler yaptık, varoluşumuza emek verdik, kendimizi yontmak adına adım attık ve şimdi gerisi gelecek. Çünkü artık bir sorumluluk almış gibi hissediyorum. Sadece bir e, derse katılmış gibi değil de e, bunu artık devam ettirmem gerektiğini hissediyorum. Çok mutluyum. İyi ki sizinleyim e, ve sizinle olmak istiyorum bundan sonra da. Birlikte bir şeyler başaracağımıza inanıyorum. Hepinizi seviyorum.
Şunu diyebilirim, yani bana çok güzel, e, okunacaklar listesi, yapmam gerekenlerle ilgili ilham ve bundan sonrası için sanki yeni başlıyor benim için süreç. Hakikaten çok katkı dolu, e, bir zaman dilimiydi. Çok çok teşekkür ederim.
Hepimizin, birçoğumuzun aklında şey var. Biz bu sertifikayı aldıktan sonra yapabilecek miyiz bu danışmanlığı? E, e, kendinize güvenirseniz evet yapabilirsiniz. Hani hazır olduğunuza inanırsınız yapabilirsiniz diyorsun. Ama başka eğitimler, eğitmenlerin hakkında şu olabilirdi. E, yok hayır daha hazır e, olmazsınız. Şunu yapmanız gerekir. Hatta böyle bir şeyi açmayalım. Bunun için çok büyük yetkinlikler gerekir olabilirdi. Ama sen hayata şöyle güvenmişsin. Yani insanlar zaten kendilerini bilirler. E, bilmediğin noktada zaten gerekiyorsa deneyecek ve tökezleyip gene kendinin farkına varacak diye ben böyle anladım. Yani o yüzden bir e, sende hayata güven ve bolluk e, gördüm. E, çok büyük ilham oldu. E, çok teşekkür ederim ve çok tebrik ederim böyle bir ortam oluşturduğun için.
Var olanı görebilmek ve bunu takdir edebilmek de bir beceri ve hep birlikte hani korkmadan birbirimizi takdir edip birbirimize teşekkür edebildiğimiz ve birbirimize en özsel şeylerden bahsedebileceğimiz diyalog ve güven var ve bu tabii ki tek taraflı hiçbir zaman olamaz. Hep birlikte biz bunu inşa ettik ve ediyoruz.